Merhaba, Yoga Nilo derslerine hoş geldin. Nil ben. Oturarak başlayacağız. Rahat bir oturuşa doğru gel. Poponun altına belki bir destek almak istiyorsun. Ellerin, kolların dökülsün. Ayakların, bacakların ağırlaşıyor. Derin birkaç nefes alıyorsun burundan. Ağzından boşaltıyorsun. Burundan alıp ağzından boşalttığın bir yer. Her nefes alış, bedenin her bir noktasında bir genişleme, uzama. Her nefes veriş, bu genişleme ve uzamanın içine bir miktar yerleşme. Burundan alıp burundan verdiğin bir nefese doğru yerleşiyorsun. Sırtını yasla, omuzların gevşesin, çenen, yüz kasların yumuşuyor. Şimdi buradan aldığın nefesle kollarla yukarıya doğru uza. Verirken kollar gövdenin yanına doğru dökülsün. Birkaç kez aldığın nefesle yukarıya, verdiğin nefes kollar gövdenin yanına. Parmakların arası açık, avucun aktif. Tek bir nefes, belki birkaç nefes oluyor. Zorlamadan kendini, kendi nefes ritminle, hareketle uyumlanıyorsun. Ya da bir süreç veriyorsun kendine, ritmi takip ediyorsun. Belki bir nefes, bir hareket, belki birkaç nefes, bir hareket. Bir dahakine yukarıya doğru geldiğinde aldığın nefes, verirken kollar başın gerisinden iki yana doğru uzasın. Al burada nefesi. Verirken sırtı başı yuvarla, kollarla ileriye doğru uza. Elin sırtıyla sanki havayı süpürür gibi yukarıya doğru kalkarken nefes alıyorsun. Eller yüzünün önünden göbek deliğinin önüne doğru geliyor. Nefesi boşaltıyorsun. Birkaç kez kendi nefes ritminle. Alırken açılıyorsun. Verirken kollar başın gerisinden iki yana doğru ittiriyor. Aldın. Verirken sırtı başı yuvarlıyorsun. Alırken doğrulmaya başlıyorsun, açılıyorsun. Verirken eller yüzün önünden göbek deliğinin önüne doğru geliyor. Tekrar kendi nefes ritminle hareketin içinde akıyorsun.
Tekrar açılıp belki göğüs kafesini bakışlarını bir miktar daha çeviriyorsun. Eller yüzünün önünden göbek deliğine doğru iniyor. Son bir tur aldın, açıldın. Verdin, katlandın. Mantık hep aynıydı, hatırla. Öne doğru yuvarlandın. Nefesi alırken açılmaya başlıyorsun. Verirken eller yüzünün önünden göbek deliğinin önüne doğru geliyor. Belki bir iki nefes ya da daha uzun dinliyorsun. Avucun içi ısınmış olabilir. Ellerin arasında bir top, bir ateş topu tutuyor gibi hissediyor olabilirsin. Ya da hayal kuruyorsun sadece. İmgelere takılmadan. Buradan elleri kolları dök bacakların üzerine doğru ve daireler çizmeye başla. Gövdenin yanı, önü, arkası açılmaya başlasın. Biraz da diğer taraftan. Sonra burada kal. Eller, kollar yukarıya doğru tekrar bir uzasın. Bükülmeyle devam edeceğiz. Omurgayı ısıtarak devam ediyoruz. Gövdenin önünü arkasını sağ tarafa doğru çevirerek sol el sağ dizde, sağ el arkada kalçaya yakın, iki elinden desteği alıyorsun. Göğüs kafesinin bakışlar çevriliyor. Buradan yavaşça ortaya doğru geliyorsun. Eller kollar çözüldü. Tekrar aldığın nefesle yukarıya. Verirken diğer tarafa. Sağ el sol dizde, sol el arkada kalçaya yakın. İki elinden desteği alarak gövdenin önünü arkasına uzun tutarak çevriliyorsun. Yavaşça tekrar ortaya doğru geldin. Eller kollar serbest. Buradan eller ve dizlerin üzerine doğru gel. Dizlerin hassassa mutlaka dizlerin altına ekstradan bir battaniye yerleştiriyorsun. Burada eller, el bilekleri yaklaşık omzun altında bir yerde. Gövdeyi öne arkaya kaydırıyorsun. Ayak parmakların takılı kalsın şimdi. Biraz parmak köklerin, ayak tabanın da esnemeye başlasın. Öne arkaya gövdeyi kaydır. El bilekleri de esnesin bu esnada. Sonra daireler çizmeye başla. Gövdeyle küçük daireler. Gövdenin ağırlığı avucunda, el bileğinde, kol kaslarında neyi değiştiriyor? Nerelerde hissediyorsun? O küçük dairenin yönünü değiştir. Biraz da diğer tarafa doğru.
Sonra sabit bir yerde kal. Sol kolunu ileriye doğru uzat. Sol kolunu sağ koltuk altından geçir. Sol omzun yere doğru geldi. Başın omzun yerde. Sağ el parmak uçlarına gel. Yüzünün önünde bir yerde yerde. Sağ omzunu sanki tavana değdirmek ister gibi biraz çevir. Sol omzunla da yere basıyorsun. Bir miktar kolun dışı, omzun, sırtın, omurganda bir bükülme. Burada kalabilirsin. Yeri güzelce ittirdiğinden eminsen, burası dengeli bir yerse belki kolu, sağ kolu tavana uzatıyorsun. Ya da kolu geriye doğru doluyorsun. Omzunda bir batma olmasın, yere doğru bir çökme olmasın, yerdeki omzuna doğru sırtına omzunu yasla. Yavaşça yukarıdaki kol çözülsün, yüzünün önüne doğru geldi. Elinden desteği aldın, diğer kolu da kurtardın. Burada kedi inekle birazcık hareket kattın. Diğer tarafı yapmak için sen olduğun yerde kal, ben yön değiştiriyorum. Bu sefer yine ayak parmakların takılı, sağ kolunu ileriye uzattın. Sağ kol sol koltuk altından geçti. Sağ omzun yere kondu. Başın yerde. Sol el parmak uçların yüzün önünde yerde. Buradan yerden aldığın destekle sırtını yasla, omuzları üst üste getirmeye çalışıyorsun. Bu el parmak uçlarından aldığın destek çok güzel bir yer olabilir. Burada kalabilirsin. Sol kolu tavana uzatabilirsin. Sol kolu geriye dolayıp sağ bel kırışığına yerleştirebilirsin. Yerden aldığın destekle sırtını yaslıyorsun. Yavaşça çözül. Sol el yüzün önüne geldi. Eller ve dizlerin üzerine doğru geldin. Dört ayak. Yine bir kedi inek. Belki küçük aralıklarla yapıyorsun. Belki geniş, daha biraz ittirerek, abartarak yapmak bugün iyi geliyor. Sonra tekrar nötr bir yerde kal. Sağ ayağını getir, sağ elinin içine yerleştir. Buradan kalçayı hafifçe öne doğru düşür. Öne arkaya kalçayı biraz hareket ettir. Öne arkaya minik minik hareketler. Sonra sabit bir yerde kal. Ellerini beline yerleştir. Gövdeyi yerden uzaklaştır. Şimdi yerdeki diz batıyorsa altına mutlaka bir destek alıyorsun. Matı kıvırabilirsin. Şimdi kolları yukarıya doğru uzat. Arkadaki ayak parmağın takılı.
Aldığın nefesle kalçayı ileriye doğru düşürürken dirsekleri de iki yana doğru bük, göğüs kafesini aç tavana doğru. Verirken nefesi popoyu geriye doğru çekiyorsun. Kollar yukarıya, göğüs kafesinin bakışlar önde. Alırken dirsekleri iki yana doğru büktün, açtın göğüs kafesini. Verirken geriye doğru toparladın, kollar yukarıya. Son kez aldın, açtın. Bu sefer verirken nefesi kolları iki yandan öne doğru uzat. Gövdeyi de öne doğru uzat. Sanki böyle paralel bir yere doğru yaklaştın. İleriden bir şey uzatıyorlar. Aldın, yukarıya doğru geldin. Geriye doğru açıldın, yine büktün. Alıyorsun burada nefesi. Verirken hep ağır çekim ileriye doğru uzuyorsun. Alıyorsun uzattıklarını. Yukarıya doğru doğruluyorsun. Geriye doğru açılıyorsun. Dirsekleri bükerek, iyice kürek kemiklerini sıkıştırarak kollar iki yandan öne, öne doğru uzadın. Yukarıya doğru toparlıyorsun. Bacaklar kuvvetli. Kalçayı çok yere düşürmeden açtın göğüs kafesini tekrar. Bu sefer eller öndeki ayağın iki yana doğru gelsin. Öndeki ayağını kurtar. Popo topuklara doğru ağırlaşsın. Bir çocuk da dinlen. Tekrar nefesle dört ayak. Ayak parmaklarını taktın. Bu sefer sol ayağını getirdin. Sol elinin içine yerleştirdin. Kalçayı biraz öne arkaya hareket ettiriyorsun. Öndeki bacağın kası, kalçası, arkadaki bacağın önünde bir germe. Biraz esnettiğin bir yer. Tekrar nötr bir yere geldiğinde elleri kalçaya yerleştir. Gövdeyi yerden uzaklaştır. Dizinde batma olmasın. Altına belki destek aldın. Kolları yukarıya doğru uzat. Alırken nefesi dirsekleri bük, kalçayı ileriye doğru düşür. Verirken toparla. Alırken ileriye aç göğüs kafesini. Verirken toparlan. Tekrar düşürdün, açtın. Bu sefer eller iki yandan ileriye doğru uzuyor. İleriden bir şey almak ister gibi uzadın, gövde yere paralel bir yere yaklaştı. Yukarıya doğru toparlandın. Alırken bir miktar daha açıldın. Verirken iki yandan ileriye uzadın. Yukarıya doğru toparlandın. Sıkıştırdın, açtın.
Son bir kez uzadın. Toparlandın. İyice açtın, bakışlar da döndü tavana doğru. Bu sefer eller geldi. Öndeki ayağın iki yanına doğru. Arkadaki dizi sıyırdın. Arkadaki ayağı öne getirdin, katlandın. Ayakların yaklaşık kalça mesafesi, dizlerin hafif bükülü. Sırtı başı yuvarladın, başı düşürdün. Ellerin diz kapaklarının altına yerleşti. Yarı yola doğru açıldın, uzattın omurgayı. Verirken katlandın. Ayaklarla yeri iterek yavaş yavaş doğruluyorsun. Omurlar tek tek üst üste geliyor. En son baş yukarıdasın. Buradan matı yan kullanacak şekilde yana doğru açıldın. Ayakların omuz mesafesinden birazcık daha geniş. Al nefesi kollarla yukarıya. Verirken topuklar içeriye, ayak parmakları dışarıya ittirdin. Buradan sırtı başı yuvarlayarak öne doğru katlandın. Yavaşça doğrulmaya başladın. Açtın göğüs kafesini. Göğüs kafesi bakışlar öne dönerken bacaklar da düzleşmeye başlıyor. Eller yüzünün önünden göbek deliğinin önüne doğru geliyor. Tekrar ayaklar paralel, aldığın nefesle yukarıya. Verirken oturuyorsun at pozisyonuna. Elleri kolları ittirdin. Aldın burada bir nefes. Sırtı başı yuvarlayarak boşaltıyorsun. Alırken doğrulmaya başladın. Açtın göğüs kafesini. Belki bakışlar döndü. Eller, kollar, ayaklar, bacaklar yavaş yavaş düzleşiyor. Ha, bir tur daha. Aldın. Ayaklar paralel. Verdin. Oturdun. Aldın. Verirken sırtı başı yuvarladın. Alırken açılmaya başladın. Göğüs kafesinde belki bir miktar çevirdin. Kollar, bacaklar düzleşiyor. Ayaklar paralel. Eller göbek deliğinin önünde kalıyor. Derin bir nefes boşaltıp bir kal. Belki bir elin karnına yerleşti. Bir elin göğüs kafesine. Kalp atışın, karnın hareketi, göğüs kafesinin hareketi ya da bunların herhangi bir hayali. Buradasın. Elleri kolları serbest bırak.
Ayaklar paraleldi. Sağ ayağını çevir. Matın kısa tarafına doğru. Sağ bacağını bük. Buradan kolları iki yana doğru aç. İkinci savaşçıya doğru yerleş. Şimdi sırtını bir yaslıyorsun. Öne doğru gidiyorsa sırtını yasla. Ayağını benimki gibi böyle dizin çok önde kaldıysa belki açık bacak için kalçan biraz daha öne yürütüyorsun ve biraz daha oturuyorsun. Sağ el parmak uçlarından biri çeksin, soldan başka birisi çeksin. Sırtını, omzunu sanki duvara verir gibi ver. Sağ diz içeri düşmüyor, dışarıya doğru itmeyi sürdürüyorsun. Sol ayak tabanının dış kenarını da yere basıyorsun. Sağ ayağını yere bastır. Ayaklar paralel, eller kalçada. Ha, bir kal. Sol ayağını çevir. Sol bacağını bük. Dizle ayak parmakları aynı yönde. Diz içe düşmüyor. Düşüyorsa itiyorsun, toparlıyorsun. Yerin varsa kalçan biraz daha düşüyor, yoksa belki biraz yukarıdasın. Kolları iki yana doğru açtın. Bakışlarını sol omuzdan, sol orta parmağın ilerisine yönlendiriyorsun. Sırtını, omzunu yasla. Nefesi tutma. Karnın yumuşak. Bacakların kuvvetli. Kolların kuvvetli. Sol ayağını yere bastır. Ayaklar paralel. Eller kalçada. Ha, bir kaldın. Şimdi dizlerini çok hafif büküyorsun, kitlemiyorsun. Bacakların arasına doğru yavaş yavaş katlanmaya başla. Gidecek yer kalmadı. Ellerin kolların da dökülsün. Yaklaşık omuz mesafesinde sırtı başı yuvarla, başı düşür. Bir elin yüzünün önünde yerde kalsın. Bir kolla açıl. Yine omuzları üst üste getirmek ister gibi sırtını yasla. Diğer elin yavaşça yere gelsin. Diğer kolla açıl. Omuzları üst üste getirmek ister gibisin. Sırtını yaslıyorsun. İki el yerde. Sırtı başı yuvarla, başı düşür. Elleri kalçaya yerleştir. Dizleri çok hafif bük. Senin anlayacağın bir bükme hali. Çok bükmüyorsun. Uzun bir omurgayla yavaşça yukarıya doğru geliyorsun. Kollar iki yana. Eller kalçaya. Ayaklarını teker teker içeriye doğru birazcık yaklaştır. Buradan Yine omuz mesafesinden biraz daha geniş oturma pozisyonu, çömelme pozisyonuna doğru geldin. Malasana. Ayak tabanların yere değmiyorsa altına mutlaka bir battaniye ya da havluyu rulo yapıyorsun. Ya da matın kısa tarafını, bir ikinci matın varsa belki onu yerleştir. Üşenme. Kalçayı düşür. Eller önde birleşsin. Dirsekler içeriden geçti. Dizleri iki yana doğru itiyor. Omurgayı uzat. Omuzlar yumuşak. Çenen yumuşak. Karnın yumuşak. Buradan bir elin yerde, önde, bir elin arkada. Destek al. Popoyu düşür. Bacaklarını ileriye doğru uzat. Rahatlasın. Biraz çevir ayak bileklerini. Biraz da diğer tarafı çevir. Ayakların rahat ettiğin bir açıklıkta öne eğileceğiz. Eğer geriye doğru düştüğünü fark ediyorsan poponun altına bir minder alıyorsun ya da bir battaniye katlıyorsun. El parmak uçların gövdenin yanında yerden bir destek alsın, omurgayı uzat o destekle. Sanki parmaklarla yürür gibi ileriye doğru yürümeye başla. Uzun bir omurgayla katlanmaya başlıyorsun. Gidebildiğin yere kadar gittin. Burada kalabilirsin. Eller en yakın neredeyse tutup bir miktar çekebilirsin. Belki biraz alan açtı sana. Elleri biraz daha yürütüp bir miktar daha çekebilirsin. Buna izin vermiyorsa geride kal. Bunun için ısrar etme. Bedenin izin veriyorsa, yani ne demek bacak arkan, belin, sırtın izin veriyorsa belki eller biraz daha yürüyor. Buradan al nefesi. Verirken sırtı başı yuvarla, katlan bacakların üzerine. Belki başı düşürdün. Belki boynun hassas, başı dik tutuyorsun. Yavaşça elleri gevşet. Gövdeyi bacaklardan uzaklaştır. Derin bir nefes boşalt. Bir kal. İster buradan rahat bir bağdaşa geç. Birkaç dakika kendi meditasyonunu yap. İster buradan bir uzanmaya geç. Şavasanı da biraz dinlen. Teşekkür ederim. Namaste.